Arkadaşlar selam. Biliyorsunuz geçen bölüm hayatımızı sıfırdan kurduk. Karakterimizi yarattık ve yeni evimize yerleştik. Hatta pizzacıda işe bile girdik. Bugün başımıza neler gelecek inanın bilmiyorum. Ben de sizin gibi çok merak ediyorum açıkçası. İyi şeyler mi, kötü sürprizler mi beraber öğreneceğiz. Başlamadan önce siz YouTube'un en kral oyun severleri hemen şimdi bu videoyu beğenin lütfen. Yeni geldiyseniz abone olun ve keyfini çıkarın. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, en son evimize tekrar gelmiştik ve yatağımıza yatmıştık. Sabah 5.35. Ne kadar erken başlasak güne o kadar iyi diye düşünüyorum. Çünkü erken kalkan erken yol alır demişler. Çıktık mı lan? Ha, inmemişiz, çıkmışız. Tamam, inelim ve dışarıya çıkalım. Yavaş yavaş artık gün ağrıyordur diye düşünüyorum ama ben. Bir bakalım. Çevremizde yani 5.35'te tam gündüz değil. Evet, böyle birazcık gece gibi ama insanlar yavaş yavaş uyanmaya başlamış. Günaydın efendim. Merhaba, günün nasıl geçiyor? Daha yeni zaten. İyi, sadece birkaç işim vardı. Sen nasılsın? Ben de öyle ama yeni dükkanlar keşfederek daha ilginç hale getirmeye çalışıyorum. Hadi bakalım. Tamam, bugün yeni işler de keşfedeceğiz. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, pizzacıda işe girmiştik ama pizzacıdaki vardiyamız öğlen saatlerinde başlıyor. 5'te mi ne başlıyor? 21'e kadar. O yüzden benim farklı işler de keşfetmem gerekiyor. Şöyle arabamı alayım abi. Yeni bir iş arayalım. İkinci bir işimiz olsun. Bir de hani sabah saatlerinde de çalışacağımız bir iş olsun. Aman arabasını da adamın çarptık abi biraz. Şuradan şöyle bir gidelim. Bir map'e bakacağım şuradan. Şuraya bir çekip arabamızı çalıştırdık. Dur. Dur kardeşim dur. Biraz araba kullanmak konusunda sıkıntımız var. Şurada M'ye basalım. Başka nerede iş var? Şurada işi işaretliyorum. The Hitchhiking Colt var. Burada Sandy diye bir yer var. Birazcık sanki şu uzaklardaki işlere gitsek mi acaba? Şu Climax Logistics'e falan ya da yakınımızdakileri mi keşfetsek? Şu Austin'e gidelim hadi. Austin'de bakalım ne var arkadaşlar. Bir yanımızdaki işlere bakalım. Sonra uzak işlere de bakarız zaten. Artık hangisi daha fazla para kazandırıyorsa, çünkü para suyunu çekmeye başladı. Hani 14 küsür dolarımız var. Böyle gayet normal yollarla para kazanmaya çalışacağız sonuçta. Şöyle bir yere ben park edeyim arabayı. Arabaya hiç gerek yok o zaman zaten. Yakınlardaysak. Tamam, çıkalım abi arabadan. Şimdi şurada Austin olması gerekiyor. Burası mı abi? Parakendeyi açmak için R'ye bas diyor. Burada iş mi var? Bakalım bir. Bu ne lan böyle? İkinci el satıcısı gibi bir yere geldik arkadaşlar. Parakendeyi açmak için R. Aa, buradan galiba evimize eşya falan mı alıyoruz? Burada ATM'nin ne işi var bu arada şeyin içinde? Burası birazcık böyle garip işler çeviriyor gibi. Bir bakalım.
Ha, mağaza var. Tamam, buradan evimize eşya falan alabiliyoruz. Tamam, zaten şu an paramız olmadığı için böyle televizyon işlerine giremeyiz. Ben buradan çıkıyorum. Austin'e gitmemiz gerekiyor. Bir dakika. Telefonumuzu açalım. Çoğu işlemler telefondan oluyor. Aa, Sandy'den bir mesaj var. Bir bakalım. Hey, umarım beni hatırlarsın. Ben Sandy, bir süre önce barda tanışmıştık. O zamandan beri birbirimizi görmediğimizi biliyorum. Ama buralarda tanıdığım tek kişi sensin. Başım ciddi belada. Willow Hill'deki o eski evin bodrumunda kapana kısıldım ve nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Ölmek üzere ve korkuyorum bu mesajı alırsanız, yani telefonumun şarjı bitmek üzere ve korkuyorum. Bu mesajı alırsanız lütfen çabuk gelin. Sandy. Tamam, bir Sandy'ye yardım edelim arkadaşlar. Bu bizim yeni şehirde tanıştığımız insanlardan biri galiba. Bir dakika, şöyle diğer diyeyim. Burası evsizler yeri. Abi bu Sandy nerede peki? Eğlence var. Mağazalar var. İş. Abi ben şu Austin'e gitmek istiyorum. Tamam, ona da bakarız da. Yani yardımcı olacağım ama abi herhalde yine bara gidip orada Sandy ile görüşebiliyoruz. O zaman Sandy'yi şimdilik bırakacağım abi ben. Şuradaki şu işlere bakmam gerekiyor. Şuraya bakalım. Burası sağlık çözümleri diyor. Oğlum hastane falan bile var oyunda. Selam dostum. Aa, mağazadan ilaç alıyoruz. Tamam, gerek yok. Gerek yok. Çıkalım. Bizim paramız olmadığı için hiç şu anda o tarz şeylere giremiyoruz arkadaşlar. Bizim iş bakmamız gerekiyor. Şöyle bakıyorum çevreme. Şurası mı lan bizim diğer iş? Aa, Austin diyor. Tamam, bulduk. Yeni bir iş galiba var burada. Burada bir kadın var, oturuyor. Selam dostum Austin. Sizi gördüğüme sevindim. Eğer ilgilenirsen senin için bazı işlerim var diyor. Cevap seçeneklerimiz var. Belki de ne konuda yardıma ihtiyacım var? Telefon numaramı nereden buldun? Tabii sizin için ne yapabilirim? Hayır, şu an meşgulüm, belki sonra. Ben gayet masum bir şekilde tabii sizin için ne yapabilirim diyorum. Bakalım ne diyecek. Pekala, dinleyin. Müşterilerimizden biri yerel bir dağıtım şirketi tarafından fena halde dolandırıldı. Hedef Hoser dağıtım. Hedef mi? Onlara ne yapmamı istiyorsun? Şiddet yok. Müvekkilimiz şirketin yozlaşmış sahibinden bazı hassas veriler istedi. Depolarına girmenin bir yolunu bul ve ofis bilgisayarına ulaş. Teklif masada, eğer ilgilenmiyorsanız sorun değil. İlgileniyorsanız iş tamamlandığında ödemeniz için buraya geri gelebilirsiniz. Yeterince adil, bilmem gereken başka bir şey var mı diyorum. Ve en iyi seçeneğin arka yükleme girişine girmek. Yerel rehin dükkanı ucuza maymuncuk satıyor. Tamam, deponun arka girişine gir ve müdürün bilgisayarından verileri indir. Tamamdır. Tamamdır. İş bitince gelip beni görmeyi unutma. Tamam ya, benim biraz paraya ihtiyacım var abi. Gideceğim, bunun dediği işi yapacağım ya. Bu neymiş bakalım bir. Şurada ne dedi? Maymuncuk satın al dedi. Şöyle bakıyorum haritama. Şurada bir yıldızlı nokta var abi. Herhalde o görev noktası gibi bir şey oluyor. Şöyle bir bakayım. Burayı mı diyor? Yo, burası değil. Burada. Ha, arkadan dolaş molaş diyordu. Dur. Bir bakalım. Aa, bak burada garajımız var. Bu neymiş? Buraya girelim. Mülkü kiralamak için telefonu kullanılıyor. Burası hiç açılmıyor.
Tamam, bu arkalarda bir yerde muhtemelen ya. Öyle tahmin ediyorum yani ben. Bakıyorum bu garaj kapalı. Bir şeyler yok. Aa bak, yıldızlı nokta bir tane daha var yalnız. Yolun şeyinde. Ben oraya gideceğim abi, dur. Arabamı alıyorum. Şöyle binelim abi. Kullanalım. Tamam, o yıldızlı bölüme gidiyorum ben. İlerleyeceğiz arkadaşlar. Bakıyorum. Şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Şu mouse'umla gösterdiğim yere.
Arabayı çarpmazsak güzel olacak tabi.
Şuradan ileriden beri döneriz abi. Bas gaza bakalım. Bas gaza. Arabamızda ilerleyen zamanlarda belki bakın bu iş falan iyi oldu. İyi para kazanırsak bu işlerde arabamızı falan da geliştiririz arkadaşlar. Zamanla olacak şeyler tabii bunlar. O yere bir gidelim. Burada benzincimiz var. Benzinimiz bu arada bizim belirtiliyordur muhtemelen bir yerde. Benzinci olduğuna göre muhtemelen benzin de almamız gerekecek. Sağ üstteki gösterge sanırım benzin göstergesi. Tamam, bakın gördüğünüz gibi haritadan o yıldızlı bölüme geldik arkadaşlar. Bakalım yıldızlı bölümde ne var? Bizim işimizi görecek bir şey çıkacak mı? Göreceğiz şimdi. Dur lan, inme arabadan, dur. Oraya kadar geldik. İndik. Bu ne böyle? Malikane gibi bir yer ya. Kapı. Oğlum ben bunun için mi geldim? Kapısı bile kilitli. Allah Allah. Dağ başında bir yere geldik. Kapı kilitli arkadaşlar ya. Şaka gibi gerçekten. Buralarda bir yerde o zaman. Burası değil. Yani zaten şehir ne kadar büyük olabilir ki? Yani böyle kasaba gibi bir yerdeyiz. Çok uzakta olamaz yani. Şuraya bakayım. Aa bak, burada soru işareti var. Lockpick gerekli. Maymuncuk gerekli. Tamam. Bir yolunu bul. O zaman bir yerden ben maymuncuk satın alacağım abi. Başka türlü olacak iş değil bu. Maymuncuk da arkadaşlar kapıları açmak için gerekli bir şey. Onu satın almam gerekiyor. Anladım ben. Mega Palm. Bakayım burada var mı? Bence burada vardır. Elektronik. Bu neymiş? Lamba diyor. Yok. Bunlar değil. Giriş aracı. İşte bu. Benim aradığım bu arkadaşlar. Satın alma işlemi tamamlandı. Tamam. Arkadaşlar şimdi maymuncuğu aldık buradan. Çıkıyoruz ve bize verilen görevi yapmak için o şeye gideceğiz. Abi baya böyle garip işlere bulaştık. Pizzacıda çalışıyorduk ne güzel ama yani para da yetmeyecek bir taraftan. Mecbur kaldım açıkçası. Şimdi kapıyı açabilecek miyiz? Aynen. Kapıyı açabiliyoruz şimdi. Muhtemelen tam şu şeylerde mi vuracağız? Girişim diyeceğiz. Tamam. Şöyle vuralım. Bir kilidi daha açtık. Şöyle açamadık. Bir daha açamıyorum mu?
Aa,
Tekrar almam gerekecek. Görüyor musunuz? Şimdi çok dikkatli bir şekilde kapıyı açmam gerekiyor. Okey. Tamam. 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 Kapıyı açtık arkadaşlar. Depoya girdik. Şimdi bu depoda ne yapacaktık? Buradan bir şeyler alacağız. Hepsini al diyor. Yağmala. Bir şeyleri buradan alacağız. Bu neymiş? Alalım abi. Nasılsa girdik yani. Abi çok kötü işlere bulaştık şu anda ya.
olacak şey değil gerçekten.
Dur bakalım. Buradan şunlara falan bakıyorum. Burada bir şey yok. Kapıyı açalım. Tamam, buradaki kapılar falan açılıyor. Oh. Tamam, bizim bir süre en azından yiyecek ihtiyacımızı da karşılayacak şeyler buradan çıktı. Galiba hepsi aynı yere çıkıyor zaten. Masanın üzerinde falan bir şey var mı? Yok. Çöpte yok. Buralarda yok. Abi burası ne böyle ya? Ulaştım. Adam gelmese var biz buradayken.
Şöyle bakıyorum çevreme ama buradan her şeyi aldık. Bu arada benim susuzluğum falan da artmaya başladı. Şunu içeyim ya. Misket limonlu soda. Tamam, birazcık su ihtiyacımız şey yaptı. Şunu da yersek bu da bizim yemek ihtiyacımızı biraz doldurur. Enerjimiz gelsin yerine yani. Çıkalım, tamam dur. Oğlum nerede bu Hoser dağıtım deposu? Çıkın lan, yol verin bana biraz. Burası galiba. Şeyli olduğuna göre bizim biraz arayıp bulmamız gerekiyor işte. Tamam. Burası olabilir arkadaşlar. O Hoser dağıtım deposu deminki yer değilmiş ama deminki yerden de en azından içecek, yiyecek falan indirmiş olduk. Bence hiç de fena olmadı yani. Bir daha ah be, paramız bitiyor ve bugün pizzacıya da giremedik biz, işin kötüsü. Yani bu saatten sonra pizza yapmaya başlasak yine yetiştiremeyeceğiz. Bana verdiği hedefi yine para da alamayacağız. Boşuna tamam, tamam, tamam açtık. Bakalım burası neresi? Bence burası arkadaşlar. Hoser dağıtım deposu. Tamam, bu araçları da kullanabiliyormuşuz arkadaşlar. Kullanmak diyeyim bakayım. Aynen. Kullanabiliyoruz ama bizim burada şimdi bulmaya çalıştığımız şey ne? Çünkü bilgisayardan verileri alacağız. Yalnız bu şeylerle galiba biz burada önümüzdeki yükleri kaldırmamız gerekecek. Yoksa buradan geçemeyiz biz. Muhtemelen bilgisayar da şu arkada bir yerlerde. Tamam. Buna binelim abi. Kullanmak. Gizli gizli girdik depoya. Şuradan şunu alabilirsem güzel olacak. Tamam, geri gel. Geri gel. Şöyle bırakalım abi bunu. Kullanalım. Dön abi. Dön dön dön. Dön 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 dön. Tamam. Şuradan da dön. Şöyle geliyorum üzerine. Tamam. Yolumuzu açalım. Şöyle dümdüz gidelim abi. Biz zaten oraya girmiş oluyoruz bu şekilde. Tamam. İn abi aradan. İstop et, istop et, istop et. Tamam. Burada bir yerde olması lazım abi bilgisayarın. Tamam. Bu kapı da açılıyor. Güzel. Aha da bilgisayarlar. Kullanalım bakalım. Oğlum ne yapacağız burada? Hack terminali falan diyor. Buradan biz kendimiz yön yapacağız. Kilide doğru. Okey. Burada bulmaca gibi bir şey yapmışlar. Anlatabiliyor muyum? Ha, şöyle yapsak. Şurayla birleştiremez miyiz ya? Ne oldu? Olmadı. Başaramadık. Şuradan da şöyle birleştirsek. Şuradan şöyle birleştirsek. Bir dakika. Deminki haline gelse ve şurayı da şöyle yapsak. Yine ulaşamadık ya. Şaka gibi gerçekten. Şükür. Şükür. Girdik arkadaşlar. Şimdi etkinleştirilmiş engelli saklanan dosyaları indireceğiz galiba. Çünkü dosyaları indirmemizi istemişti. Dosyalar indirildi. Kameralar kullanım dışı. Işıklar etkinleştirilmiş engelli diye seçenekler var. Tamam ya, indirdik dosyaları. Anladığım kadarıyla buradaki işimiz bitti. Dosyaları indirmiş olduk diye tahmin ediyorum. Şimdi gidelim bakalım. Arkadaş memnun olacak mı bu durumdan? Saat de bayağı geçti yani bu hack işi beni bayağı bir uğraştırdı arkadaşlar açıkçası. Şuradan kapıdan çıkalım. Kapalı olabilir şu an dükkan. En kötü evimize gireriz. Oğlum kapı da kapalı.
Ben burada kilitli mi kaldım, ne oldu?
Ha, şuradan çıkılıyor, tamam.
Çıktık şimdi bize görev verene gidelim diyeceğim ama bu saatte muhtemelen kapanmıştır. Bayağı böyle uğraştık çünkü Allah'tan yakalanmadık. Yani bir de birisi gelseydi gerçekten büyük sıkıntı yaşayacaktık. Bakalım ama belki birazcık böyle garip işler çevirdiği için belki açıktır bu saatte de. Mı? Yok, burası da değil. Burası. Bir girelim bakalım. Açık. Tahmin ettiğim gibi bu saatte bile açık. İyi iş çıkarttın. İşte ödemen. Başka bir iş için hazır olduğunda beni tekrar görmeye gel diyor. Ne kadar ödeme? Oo, 254 dolarımız oldu arkadaşlar. Süper. Süper. Yalnız biz hastalanmaya başladık çünkü açlık durumumuz falan bayağı artmaya başladı gördüğünüz üzere. Hemen benim acil evime gidip yemek falan yemem gerekiyor. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Evim neredeydi? Burada bir yerde evimizde. Evimize girelim. Şuradaki evimize. Artık böyle nefes nefese gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü su ihtiyacımız falan da var. Hatta şunu hemen içeyim ben. Kullanım diyelim. Tamam. Şimdi artık paramız olduğu için zaten yiyecek alabileceğiz. Böyle çeşitli eğlencelere falan da katılabileceğiz. Ama nefes nefeseyiz. İnşallah bir şey olmaz şu anda bize.
Çok çok endişeliyim açıkçası bu açıdan.
Burada mıydı bizim evimiz? Abi benim bir an önce eve atmam gerekiyor kendime. Yiyeceğim de yok ki üzerimde. Şunu iç abi. Kullan kullan. İyileşmek için ilaç kullanılmalı diyor. Ben medikalciye gitmem gerekiyor abi. Bu şeyi de kabul etmiyor zaten. Dur. Evden önce o zaman medikale gidelim. Dur. Burada bir yerde medikalci vardı. Neredeydi o ya? Ha, medikal klinik. Tamam, herhalde medikal klinik açıktır arkadaşlar. Medikal klinik bakalım burada iyileşmek için canlılık hapları diyor. 20 dolar. Satın al abi. Tamam, satın alma işlemi tamamlandı. Şunu kullanalım abi. Tamam, kullanılan öğe. Tamam, birazcık galiba iyileştik. Şu an şunu da kullanabilecek miyiz? İlaç kullanılmalı diyor hala. Oğlum bu ne? Canlı kapı. Satın al abi bunda. Tamam, bunlar herhalde bizim işimizi görecek ya. Bunları da kullanalım. Şunu da kullanalım. Tamam, iyileştik. Bunu da içelim. Tamam. Arkadaşlar <laughs> yani paramızı da biraz sağlığımızdan olduk. Birazcık sağlığa gitti ama yine 194 paramız olmuş oldu. Şimdi rahat rahat evimize gidebiliriz diye düşünüyorum ben. Hemen hatta gideceğim şuradan evime. Yani bir duş alıp böyle rahat etmek istiyorum artık ya. Bu nedir böyle? Şükür. Evimize de geldik. Tamam. Asansörle mi çıksak acaba? Yok. Tamam. Merdivenlerden çıkıyorum abi. Hiç yani tuvaletim muvaletim yani şu an zor tutuyorum ya. O durumdayım yani. Şuradan şeyden görürsek kapı niye açılmıyor? Ha, burası değil çünkü benim evim. Başkasının evine girmeye çalıştım lan. İnşallah uyandırmamışızdır. Gir abi gir. Kapat. Tamam. Güzel. Şimdi kapıyı açalım. Hemen bir abi tuvalete girmek istiyorum. Bir rahatlayayım ya şöyle. Tamam. Duşa girelim abi. Temizliğimiz ve her şey okey olsun. Dolapta yiyeceğimiz kalmış mıydı abi? Dolap. Dolapta yiyeceğimiz şu var. Bu neymiş ki? Şeker. Kullanım diye tüketilemez öyle diyor. Ha, fırına atabiliriz belki bunu. Yo, bunu ısıtamıyorum diyor. Oğlum bu ne işe yarıyor? Herhalde yemek memek yapıyoruz bununla da neyse. Şunu en azından içelim. Zaten yarın paramız olduğu için gideriz arkadaşlar. Bir şeyler falan da ayrıca şey yaparız. Tamam. Hatta neyse onu yarın yaparız. Tamam, güzel bir gün geçirdik bence. Paramız da oldu. Biraz eve eşya falan da alabiliriz. Şimdi yatalım arkadaşlar. Bu videoyu da burada noktalayalım.